Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hile yapacağız. Survival açacağız. Adım adımı kodum koyacağım. Tamam, böyle iyi. Çok kolay bir hile. Böyle yapıyoruz. Buraya istediğiniz yazıyorsunuz. Ben diamond block istiyorum. Buna basınca iki yüz elli beş tane, buna basınca altmış dört tane. Buna basınca bakın küp oldu. Değiş tokuş yetiyor. Gördüğünüz gibi de diamond block oldu. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Yemek de alabiliyorsunuz. Göstereyim mi? Good diye basıyoruz. Funk. Şimdi arkadaşlar bu şekilde basıyoruz. Ve bu gelmiş diyor. S yemek var mı S ile? Şuna basınca yemek de alalım. Gördüğünüz gibi hem blok hem de yemeğimiz oldu. altmış dört tane istediğimiz kadar çıkarabiliriz. İstediğimiz kadar yiyebiliyoruz. O kadar yani. Arkadaşlar bugün izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer günler Diğer günler daha iyi olacağımızı biliyorum. Arkadaşlar.